Demet Özdemir ile OĞUZHAN KOÇ dünya evine girdi. Düğünden ilk kareleri sizler için paylaşıyoruz. Bir süredir birlikte olan Demet Özdemir ve şarkıcı sevgilisi OĞUZHAN KOÇ, Sarıyer'de bir otelde nikah masasına oturdular.
Kötü günlerinizde bir ömür boyu sevgili OĞUZHAN KOÇ beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musun?
Oyuncu Demet Özdemir ile şarkıcı OĞUZHAN KOÇ bu akşam nikah masasında dünya evine girdi. Yaklaşık 2 yıl süren birlikteliklerini evlilikle taçlandırma kararı alan çift, çok sayıda sanat camiasından tanınan ünlü de düğüne davetli olarak katıldı. Demet Özdemir 14 Şubat Sevgililer Günü'nde OĞUZHAN Koç'un evlilik teklifine evet demişti. Ünlü çift geçtiğimiz Haziran ayında sade bir törenle aile arasında nikah töreni düzenlemişlerdi. Ünlü çiftin hayranları tabii ki sosyal medya üzerinden kendilerini tebrik yağmuruna tuttu adeta. Çift birlikte dans ederek eğlencenin ve düğün törenlerinin tadını çıkarmaya devam ediyor.